Araçlarımızı öylesine güzel temizliyorlar ki tıpkı ilk günkü gibi oluyor. Bir oto yıkama firmasındayız. Araçlarımızı öylesine güzel temizliyorlar ki tıpkı ilk günkü gibi oluyor. Bir oto yıkama firmasındayız.
Merhaba İşkolik izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Balıkesir merkezden, sanayi sitesinden sektörün lider firması class Oto Yıkama ve Uygulama Merkezi'ndeyiz. Yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Fuat Kalya bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Fuat Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Teşekkürler, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Çok sağ olun. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza ve firmamıza teşekkür ediyorum.
Evet.
Fuat Bey, şimdi class Oto Yıkama ve Uygulama Merkezi.
Evet.
Şimdi buranın hikayesini anlatacağız. Hizmetlerimizden bahsedeceğiz.
Evet.
Ama ben ekranları başındaki değerli izleyicilerimize sizleri tanıtmak adına sormak istiyorum. Fuat Kalya kimdir?
Evet, Fuat Kalya kimdir? 2002 yılından beri bu araç sektöründeyiz.
Evet.
Yaklaşık 8 yıldır bu yıkama sektöründeyiz. Daha önce oto araçların kaporta onarım işlerini yapıyorduk. Şu anda yine iş yerimizde araçların kaporta, boya, döşeme onarımları yaptıktan sonra en son temizlik işleri yapılıyor. İşte pastacılığa, boya koruma, seramik kaplama, detaylı iç temizlik, motor koruma. Bu tarz işlemler veriyoruz.
Evet.
Balıkesir halkımıza hizmet ediyoruz.
Gayet güzel. Şimdi siz sadece iyi değil mükemmeli isteyin sloganıyla yola çıkmışsınız.
Evet.
Bir sloganınız daha var.
Evet.
O ne?
Araba yıkamak sanattır sloganımız var.
Evet. Şimdi buraya gelen insanlar tabii bir kere öncelikle aracına değer veren insanlar değil mi?
<laughs> Mutlaka.
Önemli bu bir konu.
Mutlaka, evet.
Bu anlamda biraz açacak olursak hizmetlerimizi siz burada tam anlamıyla neler yapıyorsunuz? Başlıklar.
Evet, şimdi biz tam anlamıyla bir araç geldiğinde aracın bir dışında herhangi bir problem var mı? Bunun incelemesini yapıp hani kaporta, boya, döşemelerin herhangi bir problem varsa bunların onarım yapıldıktan sonra ekibimiz var.
Evet.
Bu işlemleri yaptırıyoruz. Kendimiz en son dışında pastacılığa, boya koruma, çizik giderme işlemleri yapıyoruz. İçinde koltuk, taban, tavan, motor temizliği, işte jantlarına farklı temizlik işlemleri uygulanıyor. Yani müşterimiz aracı kusursuz bir şekilde anahtar teslimi teslim ediyoruz.
Evet.
Hani işimizde iyiyiz, iddialıyız.
Yani belli işinizi seviyorsunuz, güzel bir ortam oluşturmuşsunuz, başarılı bir ekibiniz var.
Evet.
Bu konuda sizi kutluyorum, emeğinize, yüreğinize sağlık diyorum.
Evet. Teşekkürler, sağ olun. Teşekkürler.
Peki burada seramik kaplama da var değil mi? Seramik kaplama nedir?
Evet, seramik kaplama yaklaşık Türkiye'de bir yılda çıkan bir ürün. Seramik kaplama nedir? Kısaca bahsetmem gerekiyorsa hani dışarıdan gelen doğal etkenler, işte güneş ışığı, reçine, zift, bunların boyaya yapışmasını engelliyor.
Evet.
Kılcal çizik oluşumunu engelliyor. Hani ufak tarzı bir çizik olduğu zaman üst tabakı çiziliyor. Boya inmesini engelliyor.
Yani metal bir şeyle bile vurduğunuz zaman bir kayganlıktan dolayı bir çizik falan oluşmuyor.
Yani mutlaka tabii evet %50 metal darbeler %50 koruma sağlıyor. Ama diğer böyle aksamlarda %100 garanti koruyor.
Evet, toparlayalım. Son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek firmamızın hizmetlerinden faydalanmış kişi veya kurumlara, Balıkesir halkına bir teşekkür mesajınızla birlikte son sözlerimiz ne olacak?
Evet. Hı hı. Evet. Evet, tabii canım mutlaka Balıkesir halkına bir teşekkür borcumuz var. Hani bizi tercih ettikleri için diyeyim.
Evet, destekledikleri için.
Onlara teşekkür ediyorum. Evet. Hı hı.
Peki ben sizinle tanışmamış kişileri de buraya davet ediyorum veya Balıkesir olur ya, yolu düşen konuklarımızı buraya davet edelim.
Evet. Mutlaka her zaman.
Sanayi sitesinde 17. sokaktayız değil mi?
Evet. Hı hı.
Yerimize gelsinler, çalışmalarımızı yakından incelesinler diyelim.
Evet.
Hizmetlerimizi şöyle bir görsünler diyelim, çayımızı kahvemizi içsinler.
Evet mutlaka.
Peki vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı Fuat Bey ben size teşekkür ediyorum. Bundan sonraki çalışma hayatınızda ekip arkadaşlarınızla birlikte başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar ülkemize, Balıkesir'e, güzel şehre kattığınız önemli hizmetlerinizden dolayı sizi kutluyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Evet, inşallah. Sağ olun.
Yeni projelerde inşallah tekrar görüşmek dileğiyle.
İnşallah tekrar görüşmek dileğiyle.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın, sağ olun.
Evet, İşkolik izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Balıkesir Merkez'den, sanayi sitesinden, sektörün lider firması class Oto Yıkama ve Uygulama Merkezi'nden firma sahibimiz Beyefendi Fuat Kalya'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor, sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.